İllegalden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tanıtacağım şey ise Weed Farm. Weed Farm yine bizim Motorcycle President olarak alabileceğimiz bir para getirme noktası. Para kazanç elde edeceğimiz bir işletmemiz. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için tekrardan anlatarak klavyemizin üst tuşuna basarak telefonu açıyoruz. İnternete tıklıyoruz. Maze Bank Foreclosure'ı tıklıyoruz. Enter the site dedik. Buradan Clubhouse yukarıdan seçiyoruz. Burada bizim free zaten oyunumuzun verdiği Clubhouse'umuzu alıp buna gidip motosiklet kulübü başkanı nasıl olunur? Önce ondan başlayalım tekrardan. Daha sonra içerideki bilgisayardan nasıl alıyoruz? Ve Weed Farm'da neler yapmamız gerekiyor ve full stock satışı ne kadar para getiriyor göreceğiz. Motosiklet kulübümüze girişimizi yaptık. İçerideki bizim bu işletmeleri kontrol ettiğimiz ana bilgisayara giriş yapıyoruz. Ve enter dedik. The Open Road bizim bu tarz illegal işleri aldığımız yerdir. Şimdi sizde bunlar görünmeyebilir. Burada Buy Business kısmına geliyoruz. Weed'e tıklıyoruz. Buradan beğendiğimiz bir weed farmını alıyoruz. Hangisi size nasıl uygun gelirse. Bu arada motor zaten siz Enter'a bastığınız bu siteye girdiğiniz anda motosiklet kulübü başkanı oluyorsunuz. Burada zaten herhangi bir şeyiniz olmasın. Weed farmımızı aldık. Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? Neler var upgrade'lerde? Ne kadar kazanç elde edeceğiz? Görelim. Yollanalım oraya doğru hafiften. Evet. Weed farmımıza geldik. Benimkinin yeri merkezde, zaten uzak satış yapacağım. Weed farm böyle. Şimdi görelim bakalım nasıl bir yermiş. Evet. Şunun güzelliğe bakar mısın? Neyse, müptezel arkadaşlarımız için hoş bir görüntü olmasıyla birlikte mor ışıklarla upgrade edilmiş bir güzel bir yer. Buranın stock supply return olayı, yani geri dönüş olayı nasıl diyeyim, çok fazla değil, orta seviyede tercih edilebilir. Tabii bizim stoklarımız dolduğu için bu arkadaşlarımız yatıyorlar. Normalde çalışacak olacaklar. Burası bir tık daha diğerlerine göre büyük. Çünkü işte üretim kapasitesi büyük. Ya da bilmiyorum artık böyle olması gerekiyor. Burası normalde aldığınızda default olarak bu şekilde gelmeyecek. Şimdi bu ayarları yapmak için Her zaman gibi işletmelerimizdeki bilgisayarımıza E ile giriş sağlıyoruz. Şimdi bizde 1, 2, 3 tane seçenek olacak. Yine her zamanki gibi resupply kısmı, buy supplies derseniz ben abi az kar etmek istiyorum ama mal çalmayla uğraşamam demiş oluyorsunuz. Ama steal supplies, benim vaktim var, 5-10 dakikamı mal çalmaya ayırırım derseniz bu sizi her seferinde 75 bin dolar yani full buy supplies kısmından kurtaracak ve haliyle karınızı maksimize ettirecek. Çünkü zaten şu an full stokta bile satış oranı düşük. Buy upgrade kısmına geldiğimiz zaman security upgrade'i en sondan alıyoruz. En son alıyoruz. Buna ihtiyacımız yok şu anda. Üretimin hızlanması için önce staff upgrade alıyoruz. Daha sonra paramız yeterse seri üretime geçmek istiyorsak equipment upgrade alıyoruz ki benim gibi içerisi mor falan olacak, böyle ışıklar mışıklar geliyor, şekilli oluyor, güzel oluyor. Üretimi de çok çok hızlandırıyor. Bu iki upgrade'i yaptık. Yani zenginim derseniz security upgrade de alabilirsiniz. Bu biraz da polisler ya da düşmanların saldırmasını engelliyor açıkçası. Şimdi benim stoklarım full. Bakalım full stokta ne kadar para veriyor. Yakına satarsak 168 bin dolar veriyor. Uzağa satarsak 250 veriyor. 252 bin dolar. Ben zaten solo satacağım. Bu videolarımın da amacı solo olarak nasıl para kasılırdır. 250 bin dolarlık satışa başlayalım. Birden çok araç verecek yine, inşallah sıkıntılı bir durumla yaşamayız. Çünkü bazen çok zor görevler veriyor. Evet. Bot görevi vermiş arkadaşlar. Bu görevler değişken. Tır verir, araba verir, motor verir, çeşitli görevler veriyor. Bazıları çok kolay, bazıları zor. Bu görevlerde dağıtım bonusları var botlarda. Yani ne kadar hızlı dağıtırsanız o kadar size daha çok bonus para veriyor. Ama ben botu gerçekten sevmiyorum. Bot, helikopter, uçak, bunlar sevdiğim görevler değil açıkçası. Zor mu derseniz bence kolay. Bot falan vermesi daha işimize gelir yani.
Bu tarz full stok satışlarda eğer şansınız yaver giderse size işte çoklu araç değil de bir tane araç verir ama düşman verir. Onlar daha kolay oluyor. Çoklu araçlar biraz daha uzun süreli oluyor. Daha çok vakit alıyor. Aynı parayı veriyor. Artık o sizin şansınıza kalmış bir durum oluyor biraz. Evet, ikinci botumuzu da aldık.
Ve son satışımızı da yaptık. 267 bin dolar 600, 267.600 dolarımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun şuradan. Teşekkür ederim. Bu Weed Farm'ın da bu videosu bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.